Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Miran. Uzun zamandır bu köşemde oturup size video çekmemiştim. Ve bugün e, koleksiyonlarım serisine devam ediyoruz ve sırada eşofmanlarım var. Zaten siz en çok bende eşofmanlarımı merak ediyorsunuz. Çünkü gerçekten bir e, kışın, yazın çok eşofman giymiyorum ama kışın gerçekten bir eşofman bağımlısıyım. O yüzden bir sürü eşofmanım var. Hepsini tek tek üstümde göstereceğim bu arada. O süreçte konuşacağım size, üstümde gösterirken konuşacağım. E, aynadan çekeceğim yine. Aynı şekilde kombinim, üst tarafım çok değişeceğini düşünmüyorum. Sadece önemli olan eşofmanları görmeniz zaten. Aldığım yerleri de zaten giydiğimde söyleyeceğim. E, hala kanalıma abone olmadıysanız, abone <laughs> hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Instagram hesabımda şurada bir yerde koyuyorum. on dört bin olmuşuz. Ee, gerçekten uzun zamandır şöyle bir şey söyleyebilirim. Hiç modum yoktu. Ee, kötü şeyler yaşadım. Ondan sonra işte hiç enerjim geri gelmedi derken çok da istekli değildim YouTube'a video çekmek için. Ama bunu sakın influencer tribi olarak algılamayın. Çünkü influencer tripleri çok farklı işte. Onların ki çok daha farklı, benimki çok daha farklı. O yüzden hani zaten sizi videosuz bırakmadım ama e, böyle sürekli olarak atamadım. Attıklarımda da çok önce çektiğim videoları atmak zorunda kaldım size. Bu süreçte birazcık böyle aksaklıklar oldu ama e, şimdi yaz geldi. Önümüzdeki birkaç gün içinde de bir yere gideceğim. Bir yere dediğim yazlığa gideceğim. Onun için bavul falan hazırlayacağım. O kısımları da kesinlikle size çekeceğim ve e, tekrardan eski düzenimize geri dönüyoruz. Artık konuşmamı kesiyorum ve bakın abone olmadıysanız şuradan abone olmayı unutmayın. E, hemen videoya geçelim.
Evet, ilk eşofmanımı giydim geldim. Birazcık beli bol geliyor bu sıralar ama şuradan sıkıp istediğiniz kadar sıkıp bağlayabiliyorsunuz zaten. Ee, bu Adax'ın bir eşofman altı ve bu seri çok fazla var Adax'ta. Zaten görmüşsünüzdür illaki. Bir sürü rengi var. Ee, ben böyle eşofmanlarımı Trendyol'da bulduklarımın hepsini linke ekleyeceğim zaten size. Ama ilk eşofmanım ve en çok sevdiğim eşofmanım bu olduğunu e, düşünüyorum şu an. Ama hepsini giydikçe kesin en çok bunu seviyorum deyip duracağım. Ama birinci eşofmanımız bu şekilde kahverengi. Ben genelde çoraplarımın içine sokuyorum. Zaten şunu görmeyin ama şöyle hani bir beyazlık oluyor orada ve bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bu şekilde bir eşofman altımız var ilk de. Şöyle rengi.
Evet.
Bir diğer eşofman altım da bu. Biliyorsunuz ki ben eşofman altlarında olabildiğince en büyük bedeni tercih etmek istiyor, e, ediyorum. Normalde alt bedenim medium, yani otuz sekiz beden giyiyorum ama eşofmanlarda iki X large varsa hatta iki X large'ını alıyorum. Daha fazlası varsa daha fazlasını alıyorum. Çünkü önemli olan benim için eşofmanın bayağı bir bol olması, böyle baba eşofmanı gibi olması. Bu da böyle düşük bel giydiğim bir eşofman altı. Bunu Beşiktaş pasajından almıştım ve hatta e, bir vlog çekmiştim. Yanılmıyorsam orada göstermiş olmam lazım bunu aldığımız yeri. Fiyatı da yirmi lira falan bir şeydi yani, böyle bayağı ucuz bir şeydi. Ve rengi falan da çok güzel. Bayağı kaliteli bir şey.
Böyle buradan istediğiniz kadar sıkıp ayarlayabilirsiniz. Ben böyle biraz düşük bel tercih ediyorum bunu. Bu da böyle bir eşofman altımdı. Şimdi diğerine geçiyorum. Evet, şimdi sırada yine böyle düşük belli bir eşofman altımız var. Bu markası Puma ama ben bunu Kadıköy pazarından bulup almıştım. E, bedeni yine bunun da bayağı bol ve bunlar hiç işlevsiz arkadaşlar, bakın. Sadece bu ikisi hareket ediyor. Asla belini sıkamıyorsunuz. Ama ben böyle bunu düşük bel, istersem çoraplarımın içine sokup bu şekilde tercih ediyorum. Bunu da mesela en sevdiğim eşofmanlarımın altına ve bu neredeyse üç dört senedir bizimle. Duruşu falan çok güzel. Özellikle bu sene biraz daha böyle düşük bel şeyler moda olduğu için e, bunu da giymeyi bayağı seviyorum ama çok yürüyünce de artık bu <laughs> aşağıya düşecek gibi oluyor. Tek kötü yanı o. Buradan da sıkılmadığı için hiçbir türlü ayarlayamıyorsun. Hep bunu giydiğinizde şöyle çekmek zorunda kalıyorsunuz ama genel duruşu bu şekilde ve şimdi diğer eşofman altıma geçiyorum. Ve sırada en çok sevdiğimiz altlardan ve en ucuza aldığımız altlardan biri. Bunu ben Trendyol'dan aşırı uyguna yirmi liraya falan almıştım. Bedenini large aldım. Fakat ben size zamanında link paylaştığımda direkt tükenen bir ürün olmuştu. O yüzden şu anda hala var mı hiçbir fikrim yok. Ama bu eşofman altını gerçekten o kadar çok seviyoruz ki. Her şeye çok güzel oluyor. Bu kadar yüksek bel olması çok iyi. Lastikli. İşte boyunu isterseniz böyle çoraba sokabiliyorsunuz, isterseniz çıkarabiliyorsunuz falan. Özellikle de bu renk olan bir şeyin bu kadar güzel bir duruşu olması çok daha iyi. Ben tabii şuraya mum döktüm ama orayı görmezsek <laughs> bayağı güzel. Tam sokamamışım ama böyle falan da çok güzel duruyor bence. Bu şekilde bir eşofman altı. Şimdi diğerine. Şimdi de sizin hiç beğenmediğiniz ama benim çok sevdiğim bu eşofman altı var ama bu ayakkabılarla inanılmaz kötü olduğunu fark ettim. Bence bunun ayakkabısı kesinlikle Air Force. Çünkü bu e, ince tabanlı olduğu için çok böyle yerden bitme oluyorum. Zaten boyum uzun değil. Çok daha kısa oluyorum ama e, bu eşofmanı zaten pazar vlogumu izlediyseniz yirmi beş lira gibi bir fiyata aldığımı görmüşsünüzdür. Çok daha pahalıya satılıyor piyasada. Şöyle e, çiçekli, kelebekli bir şeyleri var. Bu şekilde beyaz olması da çok güzel. Hiç beyaz e, eşofman altım yoktu gerçekten bundan önce. Ama ben bunu da çok sevdim yine ama siz dediğim gibi çok bol buldunuz. Fakat ben yine böyle bol şeyleri sevdiğimi belirtmek istiyorum ve diğer eşofman altıma geçiyorum. Gri eşofmanlarım arasından da en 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 çok sevdiğim eşofmanlarımdan biri. Hatta ben bunu pazardan aldım bu arada. Pazardan alırken bir takipçimle karşılaştım ve gözünü çok dikmişti bu ürüne. Ama ben aldım gerçekten. Çünkü e, yakışacağını gerçekten böyle baktığımda tahmin ettim. Çünkü e, pazarda genelde öyle oluyor. Bir şeyin yakışıp yakışmayacağını baktığınızda daha çok anlayabiliyorsunuz. Bu da onlardan biriydi. Ayrıyetten zaten e, bayağı bu, bu da bir bence bir yaşlı amcanın <laughs> e, evde giydiği pijama altıydı ama ben bunu artık sokakta giydiğim, çok sevdiğim bir eşofmanım haline getirdim gerçekten. Hep böyle paçalarını sokuyorum çünkü öyle bol olduğunda çok hoşuma gitmiyor bu tarz gri eşofmanlar. Ama genel duruşu bu şekilde ve Sanırım vazgeçtim. <laughs> En sevdiğim bu. Bilmiyorum, karar veremiyorum. Hepsini çok seviyorum. Yani ama bu da gerçekten vücudu çok güzel gösteriyor. Ve bence bunu siz de çok seveceksiniz. Çünkü çok çok bol değil. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu altımı da yine ablam dolaptan almıştı bu arada. Ee, hatırlarsam adını ya da ablamdan bakabilirsem e, şuraya bir yere yazarım ama ablamdan bakamazsam baktığım zaman aşağı yorumlara eklerim hangi kullanıcıdan aldığını. Çünkü inanın bunu ben almadım, ablam aldı. O yüzden onun dolap hesabında gözüküyor. O da işte olduğu için şu anda bakamıyorum. Ee, böyle blok geçişli bir e, batik desenli eşofman altı havlu kumaşında, şöyle kumaşını da göstereyim. Böyle bir kumaşı var. Ee, güzel. Sadece birazcık insanı göbekli gösteriyor bence, bakın. Çünkü cepleri çok kötü bir yerde. Gerçekten şuraları böyle çok kalın gösteriyor ki ben çok düz inen bir insanım. Gerçekten hiç kıvrımım yok vücudumda. Ama bu yine de beni böyle basenli gösteriyor. O açıdan pek sevmiyorum. Ama desenleri falan hepsi olduğu için her türlü giyiyorum. Zaten kışın sürekli eşofman giydiğim için değişiklik olsun diye de bunu tercih ediyorum. Şimdi diğer eşofmanıma geçiyorum. Sırada böyle bir eşofman altı var. Bu artık eşofman altından çok biraz şal var. E, Trendyol'dan aldım. Böyle e, kalıbı falan çok iyiydi. L beden aldım ben. Tam böyle eşofman kalınlığında değil, yazın da tercih edilebilir. Ve böyle işte Mart, Nisan'da da falan sıklıkla giyebileceğiniz bir alt ve bolluğu özellikle çok güzel. Tabii siz bir beden küçük alabilirsiniz. Ben bu kadar bol olacağını bilseydim ben de kesinlikle bir beden küçük alırdım ama e, bilmediğim için kesinlikle büyük almayı tercih ettim ama her türlü gideri var bence. Bu bayağı güzel. Evet, şimdi böyle bir eşofmanım var. Bu da bir diğer pazardan aldığım bir eşofman altı. Gerçekten çok güzel bir alt bu da. Özellikle rengi falan çok güzel ama asla yazın giymeye uygun değil. İçini şöyle gösterebilirim. Pamuklu bir içi var ve inanılmaz sıcak tutuyor. Gerçekten ter döküyorum şu anda, o kadar diyeyim size. Kışın bayağı seviyorum çünkü inanılmaz sıcak tuttuğunu söylemiştim zaten. Böyle sıcacık bir alt ve ben e, bunu da çok seviyorum. Paçaları lastikli değil, o yüzden genelde e, içine sokuyorum ben çorabımın. Böyle rengi de limon sarısı değil tabii ki de. Bu açık krem gibi bir şey. Ama bayağı tatlı. Şimdi diğerine geçiyorum. Evet, sırada bu eşofman altı var. Bunu Huxell'den aldım. Umarım böyle okunuyordur. Tam emin değilim ama adını yazarım diye düşünüyorum eğer <laughs> unutmazsam. Ee, bu şekilde bir eşofman altı. Çok güzel ama ya, kışın kombinlemesi çok zor. Gerçekten üstüne bir şey ayarlamanızdır. İşte ne renk giysem falan filan çok zor kombinleniyor ama yazın direkt böyle bir büstiyerle e, giyilebilecek bir eşofman altı. Çok da kalın değil ayrıca. Yaz kış giyilir bence. Tabii yazın kırk elli derecede giyilmez ama normal İstanbul serinliğinde gayet giyilebilir ve te- tercih edilebilir bir alt. Sadece biraz pahalı. Ben iki yüz iki yüz elli civarı bir şey almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ama değer mi derseniz Bir bakın bakalım. Bence değer. Evet, şimdi diğer eşofmana geçiyorum. Evet, şimdi de böyle tatlı bir pembe e, eşofman altım var. Bunu da Adax'tan aldım yine. İlk giydiğim kahverenginin aynı modelinden. E, sadece rengi farklı. Ben large ve X large olanlarını tercih ediyorum. Hangisi kalmışsa, çünkü ço- çoğunlukla çok çabuk tükendiği için elime ne kaldıysa onu alıyorum. Ama genelde aldıklarımın hepsi bir tanesi hariç galiba X large. Çünkü hep yakalamaya çalışıyorum. Fiyatları da doksan lira gibi bir şeydi en son ama ben indirimde kırk liraya almıştım mesela. Fakat şimdi o kadar çok sevilmişler ki indirime girmiyorlar. Girerse kesin alın. Bunu alınacaklar listesine ekleyin. Çünkü bu eşofmanı alan pişman olmaz. Siyahını da alabilirsiniz eğer her renkle giymek istiyorum derseniz ya da grisini. Ama kesinlikle bu eşofman altını alın, aldır. Evet, şimdi de böyle bir eşofman altı ile geldim. Bunu ben Zeçka'dan almıştım. Ee, Beşiktaş'ta şubesi var zaten, internetten de bulabilirsiniz. Ama iki üç senesi vardır yani bunu alalı. Böyle batik desen gibi bir eşofman altı. Bolluğu falan çok iyi. Bendeki medium beden. Ee, bilmiyorum hala var mı. Eğer bir bakarsınız varsa alabilirsiniz tabii ki de. Bayağı güzel bir kalıbı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Morlu bir şey. Bir şey. <laughs> Neyse, şimdi diğerine geçiyorum. Şimdi sırada en sevdiğim e, siyah eşofmanlarımdan bir tanesi var. Bunu biz e, çok şansa aldık. O yüzden butiğini falan asla hatırlamıyorum. E, Instagram'da böyle storyleri izlerken karşımıza çıkmıştı ama e, gerçekten dediğim gibi hiç ama hiç hatırlamıyorum neresi olduğunu. Fakat kalıbı ve duruşu çok güzel. Tam bizim sevdiğimiz tarzda. Bedeni de large. Şu şekilde gösterebilirim size. Böyle bir alt. Evet. Evet, bir tane de böyle eşofman altım var. Ayakkabı giyip çıkarmaktan <laughs> inanılmaz yoruldum. Gerçekten o kadar yorucu bir şey ki anlatamam. Neyse, gel gelelim böyle bir eşofman altımız. Ben bunu takım şeklinde almıştım. Dolap uygulamasından aldım yine aynı şekilde. E, alt üst yüz yirmi ya da yüz lira gibi bir şey verdim ama kalıbı özellikle çok iyi. Tam bir benim sevdiğim tarzda. Bu şekilde rengi falan da şöyle kahverengili kırmızı gibi. Yani tam da kırmızı değil, pembe gibi ama e, rengini tam tarif edemiyorum. Fakat duruşu üstümde bu şekilde. E, bu da en çok giymeyi sevdiğim eşofman altlarımdan biri. Çünkü içinde çok rahat hissediyorsunuz gerçekten. Şöyle yandan da göstereyim. Bu lastikli, ben yine aynı şekilde çoraplarımın içine sokuyorum böyle daha düzgün durabilmesi için. Bir diğer eşofmana geçiyorum şimdi. Evet, bu da e, diğer giydiğim açık gri gibi bir kalıbı var. Zaten modeli falan da çok benzer. E, bunu da bayağı seviyorum çünkü her şeyle o kadar güzel kombinleniyor ki, özellikle renk açısından koyu bir renk olduğu için her şeyle, istediğiniz her şeyle kombinleyebiliyorsunuz. Boyutu falan da çok güzel. Ben yine genelde çoraplarımın içine sokuyorum. Ama bunu isterseniz biraz daha böyle düşük bel gibi de kullanabilirsiniz. Fakat ben bunda biraz daha yüksek bel kullanmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi bunu da pazardan aldım. E, fiyatı iki buçuk üç lira gibi bir şeydi yani, <laughs> maksimum beş liradır. E, tam fiyatını hatırlamadığım için net bir şey söyleyemiyorum ama bu da üstümde bu şekilde duran bir eşofman altı gerçekten. E, bilmiyorum, aşağıya da sizin favorinizi bekliyorum. En çok hangi eşofman altını beğendiğinizi aşağıya yazınız. Sizin yorumlarınız da çok önemli çünkü. Evet, şimdi diğer eşofman altıma geçiyorum. Şimdi de yine böyle inanılmaz oversize olan bir eşofman altım var. Bunlar piyasada gerçekten yüz elli hatta iki yüz liraya kadar çıkan bir fiyatta satılıyor ama ben pazardan yirmi beş liraya bulup almıştım. Sadece bedeni çok büyük. Ee, işte bunun daha küçük bedeni olsa çok daha iyi olurdu ama beyaza göre, az önce giydiğim kelebekli beyaza göre daha küçük bir bedeni var. Ee, en azından burası biraz daha sıkı. Ee, rengi falan çok güzel. E, fakat tam bir kışlık e, eşofman altı. Çünkü içi böyle yine göstereyim. Pamuklu, çok terleten bir kumaşı var ama yazın sıcacık tutuyor. E, bu da böyle detaylı bir, böyle şurada da böyle alevleri var. Bu şekilde bir eşofman altı. Bir diğer renklilerde çok sevdiğim eşofman altım budur herhalde. Çünkü çok fazla kez giymişimdir. Siz de üstümde bence çok fazla görmüşsünüzdür. Özellikle Instagram'dan takip ediyorsunuz, daha çok görürsünüz. Ve Instagram hesabımı <laughs> şuraya bir yere koyuyorum madem reklamını yaptık bu kadar. Ee, böyle yeşil bir rengi var. Bunu ben Adax'tan aldım. Yine e, o kahverengiyle giydiğim aynı modelden. Fakat şu anda bu rengi üretiliyor mu hala bilmiyorum. Fakat çok güzel bir bebe mavisi var. İsterseniz tercih ederseniz. Onun dışında bordosu falan her rengi var ama bu rengi sanırım piyasada şu anda yok diye biliyorum. Ama Adax'ın kendi sitesine girip bakarsanız belki orada bulabilirsiniz. Fiyatı şu anda işte doksan lira falandır indirimsiz hali. Ben bunu da kırk liraya almıştım. Bedeni X large. E, kalıbı gerçekten dediğim gibi bayağı efsane. Belinin lastikli olması zaten çok güzel. İstediğiniz kadar da sıkabiliyorsunuz. E, bacakları da olabildiğince bol. E, gri bir tane eşofman altı arıyorsanız bence bunun grisine bakabilirsiniz. Çünkü bunun grisi de eminim ki bunun kadar güzel olacaktır. Bu da bir diğeriydi. Şimdi geçelim. Evet, bir diğer eşofman altım da bu. Bu sanıyorum ki erkek eşofman altıydı ama ben e, bak kalıbını ve bolluğunu çok beğendiğim için direkt yapışarak almıştım. Yine o beyaz ve pembeyi aldığım yerden almıştım, pazardan. Şöyle bir detayı var. Yanında da şöyle bir yazısı var. E, normalde farklı bir modelini beğenmiştim ama onun hiçbir bedeni yoktu ve hep kalanlar da defoluydu. O yüzden elime bu geldi ve bunu aldım. Bolluğu falan bayağı iyi zaten, şu anda gördüğünüz gibi bu kısmı falan hiç e, yapışmıyor. Özellikle alt kısmı da ve altları bilekten e, sıkmalı. Yani altı da lastikli diyebiliriz kısacası. Bu şekilde bir görüntüsü var. Ama bunun da modeli falan bence efso. Yani şöyle baktığınızda e, çok tatlı duran bir Eşofman altı ve hiçbir defosu yok arkadaşlar. Gerçekten önemli olan bu bence. Bunun da hiçbir defosu yok. Şimdi diğer eşofman altıma geçiyorum. Evet, şimdi de böyle orta belli, aslında biraz daha inerse düşük belli olacak bir eşofman altım var. Bunu da yine dolaptan almıştım. Özellikle deseni ve rengini çok sevdim bunda. Hiç sarı eşofmanım yoktu ama şimdi bir tane daha var. Onu sonradan aldım. Yani bunu aldığımda hiç sarı eşofmanım yoktu. Ee, ve özellikle şu alt kısmı, yani bu kısmının bol oluşu çok çok güzel. Bu şekilde isterseniz sokabilirsiniz, isterseniz sokmayabilirsiniz çorabınızın içine. Direkt size kalmış. Ben lastikli böyle paçaları çok az sokup hani hiç sokmamışım gibi bir görselle e, birleştiriyorum kendi kafamdan ama dediğim gibi çoraplarınızda bir tık gözükebilir. Orası size kalmış. Bunun da duruşu bu şekilde. Özellikle dediğim gibi rengi falan efso. E, dolap ismini bulur bulmaz size kesinlikle aşağıya yazacağım. Yazacağım. <laughs> E, bunu da buradan bildireyim. Bu da bu eşofman altında böyle. Hatta burada yani hiç giymediğim bile var. Mesela bunu daha hiç giyemedim ama çok beğendim. Belki bugün dışarı çıkarsam bunu kesinlikle giyeceğim. Zaten makyajımı da çok beğendim. Instagram'da söylemiştim. Şöyle bir şey yaptım. Eyeliner çekemeyen ben bugün bir eyeliner ustası oldum ve eyeliner çektim. O yüzden dışarı çıkarsam da kesinlikle bu altı giyeceğim.
Yine
Adax'tan aldığım bir başka eşofman altıyla sizleyim. Bu rengi de sanıyorum ki şu anda üretilmiyor. Çünkü hiçbir zaman ne Trendyol'da gördüm ne de başka bir yerde gördüm. Kendi Adax sitesinde de görmedim ama şansa bazen ellerinde kalanları son dakika yüklüyorlar ve yeni bir renk oluşmuş gibi gösteriyorlar. O yüzden böyle sürekli kontrol ederseniz belki buna da ulaşabilirsiniz. Bunun rengi çok iyi.
bunun rengi
O yüzden kombinlerimde genelde inanılmaz kurtarıcı oluyor. Çünkü hani böyle çok siyah ya da çok beyaz giyineceğim gün direkt böyle bir renkli eşofman altıyla tamamlamak çok günün kurtarıcısı oluyor gerçekten. Bunda da hatta fotoğrafım falan var. Bunu bayağı giyiyorum ben. Normalde de bolluğunu falan çok seviyorum ve e, içi de bu kadar çok kalın değil. Şöyle göstereyim. Yani havlu kumaşı gibi, o yüzden çok terletmiyor. Tabii çok sıcakta da giymeyin ama e, bu zamanlarda böyle havalarda rahatlıkla tercih edilebilecek bir eşofman altı.
Evet.
Bu da bir diğer eşofman altım. Umarım videodan sıkılmıyorsunuzdur. Çünkü ben böyle şeyleri dediğim gibi her koleksiyon videomda olduğu gibi izlemeyi çok seviyorum. O yüzden size de çekmeye çalışıyorum ama inanılmaz terledim ve çok yoruldum. Yani giy çıkar yapmaktan inanılmaz yoruldum. Neredeyse yirmi beş otuz tane ürün oldu, yani alt oldu gibi düşünüyorum ama tam da emin değilim. Ee, neyse sıra buna geldi. Bunu da dolaptan almıştık arkadaşlar. Yine aynı şekilde sanıyorum ki aynı satıcıdan alınmış. Çünkü e, modeli falan aynı. Sadece rengi farklı. Rengi de böyle bir kahverengi ve siyah. Bunun da dediğim gibi inceliği çok iyi. Şu şekilde normal bir kumaşı var. Hiçbir şekilde terletmiyor. Boyu falan çok iyi. E, alttan da lastikleri var. Yine aynı şekilde ben bunu da çorabımın içine e, sokup tercih ediyorum. Çünkü birazcık aşağı indikçe daralıyor açıkçası. O daral-, daralmadan kurtarmak için genelde çorabımın içine sokuyorum ve böyle bolluk varmış gibi gösteriyor vücudunuzda. Ve böyle genel baktığınızda da çok güzel bir E, alt tabii ki bu gömlek değil de başka bir şeyle çok daha iyi olabilir. Bir ceketle falan daha iyi olacaktır. Sadece dediğim gibi bunların e, bu bir saniye şuradan gömleği alayım. Heh. Basenleriniz varmış gibi gösteriyor. Sadece bir, bir tık o kötü gibi geldi bana ama onun dışındaki duruşu gayet başarılı.
Evet.
Sıradaki eşofman altında yine gri ama böyle sanki e, dıştan dikilmiş gibi cepleri ve yanları da böyle siyah çizgi şeklinde geliyor. Bunu da aslında normalde çoraplarımın içine sokuyorum ama şimdi böyle baktığımda totalde e, böyle tuttuğumuzda da bayağı güzel duruyormuş. Böyle isterseniz göbeği açık, yani biraz daha böyle e, göbek deliğinizin altında da bunu kullanabilirsiniz. Tabii ki o kadar yukarı çekmek zorunda değilsiniz. Zaten e, altındaki de orta belli bir şey. E, bolluğu falan bu şekilde, bacakları da bayağı güzel gösteriyor bence çünkü e, indiğinde de çok bol iniyor. Yani alt kısmı da bayağı bol. O yüzden hiçbir şekilde hiçbir darlığı olmadığından olabildiğince ince ve güzel gösteriyor. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Burada ipleri var. İsterseniz sıkabilirsiniz. Orası size kalmış tabii. E, bu şekilde bir eşofman altı. Şimdi son iki tane üç tane ne kaldı? Diğerine geçiyorum.
Şimdi
Sırada böyle tatlı bir sarı var. Bu da yine Adax'ın aynı modeli. Zaten iplerinden ve lastiğinden artık Adax olduğunu bence hepimiz anlamışızdır. Ee, böyle rengini biraz yakından göstereyim. Çok güzel bir sarı. Ee, kombinlenmesi birazcık zor ama düz giydiğiniz günlerde yine bunu da aynı şekilde renkli bir şeymiş gibi kombinleyebilirsiniz. Sadece ben siyah ve sarı uyumunu sevmiyorum. Buna biraz daha beyaz bir şey tercih ederdim. Ben bunu Adax'ın kendi sitesinde kırk liraya düşmüşken almıştım ve sarısı da hala üretiliyor diye hatırlıyorum. E, tam da emin olmamakla birlikte sizi de zan altında bırakmak istemiyorum ama e, buna bir bakabilirsiniz. Bu rengi üretiliyor olabilir şu anda. Duruşu da bu şekilde. Hepsinin aynı duruşu zaten. Şimdi bir diğerine geç.
Evet.
Sırada böyle bir altın var. Bu aslında biliyorsunuz, hepiniz de anlamışsınızdır, bir pijama altı. Fakat biz bunu dışarıda eşofman altı olarak <laughs> Oscar'a bakın. Eşofman olarak kullanıyoruz. Ee, böyle pötü kareli aslında bulabilseydim son gidişimde biraz daha bundan alacaktım. Farklı renklerini falan. yirmi lira gibi bir fiyatı var. Bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok rahat. Ve bu pijama vibe'ını vermesi zaten pijama olmasından kaynaklı çok iyi hissettiriyor. Duruşu da bu şekilde, bayağı da bol. Bunun bedeni large olması gerekiyor. Yine pazardan almıştım. on beş ya da yirmi lira gibi bir fiyatı vardı. Ondan tam emin değilim ama şu şekilde gösterebilirim. Şimdi sonuncu eşofman altıma ve sonuncu eşofman altıma giydim geldim.
Geçelim.
Bunu da yine aynı şekilde dolaptan almıştık. Bu en sevdiklerimden biri fakat şurada bir defosu var. Sanki böyle ütü basılmış ya da bir etiket basılmış da e, baskısı kalmış gibi. Ne kadar yıkasak da bu çıkmıyor. Fakat batikli gibi geldiği için çok da böyle hani o defoymuş gibi durmuyor açıkçası. Yani bana sorarsanız o yüzden çok sıkıntı etmiyorum. Yine dediğim gibi bunu da dolaptan aldık. Bir tarafı bu şekilde.
Bir tarafı da böyle batikli. Çok çok güzel duruyor. Özellikle bolluğu falan inanılmaz iyi ve çok sıcak da tutmuyor. Yani Nisan, Mart gibi giyebilirsiniz rahatlıkla bence. Bu şekilde bir eşofman altı, her şekilde de kombinleyebilirsiniz bunu. Orası artık size kalmış. Ve videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben biraz yoruldum ama <laughs> kesinlikle bu videomu kendim bile izleyeceğim. Çünkü çok eğlenceli. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha sık artık odamda bir sürü videom gelecek ama çok kısa bir seyahat, yani yazlığa gideceğim için orada da sizi vloglamaya çalışacağım. Benim kombinim bu şekildeydi. Kombinim değil, eşofmanlarım bu şekildeydi. Umarım hepsini çok beğenmişsinizdir. Çünkü e, diğer kış bunlara bir kat daha böyle aynılarından, farklılarından ekleneceğine kesinlikle inanıyorum. O yüzden seneye tekrardan e, eşofman koleksiyonlarım part ikisi gelebilir. E, her sene çok daha fazla alıyoruz eşofman bağımlısı olduğum için. Bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi e, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi tekrardan unutmazsanız sevinirim. Şuradan bir yerden de bildirimleri açabilirsiniz. Ee, Instagram hesabımı da şuraya bir yere koyuyorum. Oradan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Lütfen kanalıma abone olun. yirmi k olmama az kaldı. Birinci, yani tam YouTube YouTube kanalımı açtığımda e, Ağustos'taydık. Ve ben de Ağustos'ta yirmi bin olmak istiyorum. Umarım siz de bana, bana <laughs> beni desteklersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.